Aracım için aldığım bakım malzemelerinin kutu açılışını yapalım. Ben malzemeleri %100 orijinal ürün garantisi veren bir yerden sipariş ediyorum. Daha sonra götürüp ustama taktırıyorum. Kutunun üst kısmına koruma sağlaması için köpük ve kağıt parçaları koymuşlar. Öncelikle onları çıkartıyorum. Elimi rastgele kutunun içine daldırıyorum ve ilk gelen parça yağ filtresi oluyor. Hemen yağ filtresini kutudan çıkartıp bir bakalım. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Elimi tekrardan kutuya daldırıyorum. Bu sefer de hava filtresini alıyorum. Hava filtresini de kutusunu açıyorum. İçerisinden hava filtresinin kendisi, bagaj kapağı müşürü, karter tapası ve pulu ile birlikte elimin altına yedekte bulunsun diye aldığım davlumbaz klipsi, kaput keçi klipsi, kapı kilit plastiği ve kapı döşeme klipsi çıkıyor. Tekrardan elimi kutuya daldırıyorum. Markasını ilk defa duyduğum ama sırf uygun fiyatlı diye denemek istediğim silecek takımı geliyor. Şimdi de yağ değişimi yaparken karter muhafazasını temizlemek için aldığım fren balatı temizleme spreyi çıkıyor. Şimdi de sanayideki ustalarımızın malzemesi ve işçiliğine fahiş fiyat istedikleri, benim de size o kadar para vereceğime gider kendim alıp takarım. Üstüne de gider o parayla birkaç gün etli ekmek yerim dediğim bagaj kilidini kutusundan çıkartıyorum. Videoyu yayınladığım tarih itibariyle de aracıma takıp sorunsuzca kullandığımı belirtmek isterim. Tekrardan elimi kutuya daldırdığımda ATF 220 direksiyon yağı geliyor. Elimi son kez kutuya daldırıp kalan son ürünü de açıyorum. Aracımla uyumlu ve Renault'un da tavsiye ettiği Elf Molygraph 1040 motor yağı çıkıyor. Hemen arkasını çevirip tarihini kontrol ediyorum. Daha birkaç ay önce üretilmiş, yani yeni sayılır. Üzerindeki kare kod ile de sorgulattığımda orijinal olduğu ibaresini görüyorum. Aracım toplamda 4,5 litre yağ aldığı için öncesinde farklı yerden aldığım aynı marka 1 litre yağı da masaya bırakarak tüm ürünlere tekrardan bir göz atalım. Ürünlerin faturası da bu şekilde. Siz 26 Mart 2025 tarihli bu fiyatları nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.